Merhaba arkadaşlar. Bugün kafa kemiklerinden bahsedeceğim. Kafa kemikleri nörokranyum ve viscerocranium olmak üzere iki grupta incelenir. Nörokranyum beyinle bağlantısı olan, beyni çevreleyen kemiklerdir arkadaşlar. Nelerden oluşacak? Nörokranyum toplam 8 tane kemikten oluşmakta. Bunlar ön tarafta os frontale, yan taraflarda, aşağı taraflarda os temporale, yukarı kısımlarda, yukarı yan kısımlarda os parietale, arka tarafta os occipitale, iç tarafta baktığımız zaman os sphenoidale ve aradan görünecekti. Şurada da os ethmoidale'den oluşmaktadır arkadaşlar. Viscerocranium'a baktığımız zaman nelerden oluşmaktadır? Burada yine önce nörokranium'u söyleyelim. Nörokranium kemikleri os frontale, os temporale, os parietale, os occipitale ve bunu açtığımız zaman ise iç tarafta arkadaşlar, evet, os ethmoidale ve os sphenoidale'den oluşmaktadır. Şimdi viscerocranium kemiklerine baktığımız zaman neleri göreceğiz? Onlara bakalım arkadaşlar. Os nasale'yi görüyoruz. Os nasale, os lacrimale, maxilla, mandibulayı görüyoruz. Daha sonrasında os zygomaticum, concha nasalis inferiorlar var arkadaşlar ve os palatinum var. Şu şekilde çevirelim. Evet, os palatinum ve vomer var arkadaşlar. Vomer'i görebiliyoruz. Toplam 8 tane nörokranyum kemikleri, 14 tane de viscerocranium kemikleri var arkadaşlar. Şimdi kafatasına bir bütün olarak bakacak olursak, kafatası arkadaşlar iki kısımdan oluşmaktadır. Ön tarafta arcus superciliaris'lerden başlayan, arka tarafta ise en çıkıntılı nokta olan protuberantia occipitalis externa'ya kadar olan bu şekilde horizontal bir hat çizdiğimiz zaman bunun üstünde kalan alana calvaria denir. Aşağısında kalan alana ise basis cranii denmektedir arkadaşlar. Üstten baktığımız zaman bir takım suturalar görüyoruz. Yani eklemler görüyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz sutura coronalis frontal kemikle parietal kemik arasındaki sutura arkadaşlar. İki parietal kemik arasında şu şekilde iki parietal kemik arasında sutura sagittalis görülmekte. Parietal kemiklerle oksipital kemik arasında sutura lambdoidea görülüyor. Ve burada da temporal kemik ile parietal kemikler arasında sutura squamosa görülmektedir arkadaşlar.
Şimdi kafatasını incelerken norma anterior, norma lateralis, norma posterior, norma inferior ve norma superior olarak inceliyoruz arkadaşlar. Norma superior'dan baktığımız zaman zaten calvaria'yı görüyoruz ve buradaki suturaları görüyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. Sutura coronalis, sutura sagittalis ve az bir miktarda da sutura lambdoidea görülmektedir. Şimdi ön taraftan baktığımız zaman hangi yapıları görüyoruz? Gerçek kemiğimize geçelim şimdi. Ön taraftan baktığımız zaman hangi yapıları görüyoruz arkadaşlar? Yukarıdan aşağıya doğru şimdi bakalım. Yukarıda frontal kemiği görüyoruz. Frontal kemiğin en çıkıntılı noktaları tuber frontale. Aşağı tarafta kaşların oturduğu kısım arcus superciliaris'ler bulunmakta. Arcus superciliaris'lerin orta tarafındaki düz alana glabella denilmektedir. Arcus superciliaris'lerin hemen aşağısında margo supraorbitalis denilen orbitanın tavanını yapan kenar bulunmaktadır. Margo supraorbitalis. Margo supraorbitalis de ise arkadaşlar şuradan da gösterelim. Margo supraorbitalis'te iki tane çentik var arkadaşlar. Bunlar bazen bakın şu şekilde iç tarafta olan incisura frontalis, hemen yan tarafında incisura supraorbitalis var. Fakat bazen kemik yapı bu şekilde gelip bakın burada bir delik halini almış. İnsisurayı kemik alttan kapattığı zaman bir delik halini alır. O zaman da foramen supraorbitale ismi alınıyor. Incisura frontalis ve burası da foramen supraorbitale arkadaşlar. Evet, buradan devam edelim. Incisura frontalis ve incisura supraorbitalis dedik. Daha sonrasında arkadaşlar burada nazal kemiği görüyoruz. Os nasale görülmekte. Arka tarafında ise os lacrimale görülmektedir. Şimdi yukarıdan aşağıya doğru devam edelim. Burada orbitayı görüyoruz arkadaşlar. Orbitaya baktığımız zaman ise orbitanın kenarları var. Margo supraorbitalis, aşağısında margo infraorbitalis veya margo superior, margo inferior da denilebilir. Yan tarafta margo lateralis, iç tarafta ise margo medialis bulunmaktadır. Margo superior kısmını frontal kemik oluşturur. Margo lateralis kısmını frontal kemikle beraber zigomatik kemik oluşturur. Margo inferior kısmını zigomatik kemik ve maxilla oluşturur. Bir kısmını da arka tarafta Daha doğrusu o duvarını oluşturacaktı arkadaşlar. İç tarafta da margo medialis kısmını ise neler oluşturacak? Frontal kemiğin bir kısmı ve maxilla oluşturacak arkadaşlar bu şekilde. Şimdi orbitanın duvarları var. Paries superior, paries inferior, paries lateralis ve paries medialis olarak. Paries superior'a baktığımız zaman paries superior'u oluşturan yapılar nelerdir? Frontal kemiği görüyoruz ve arka tarafta ise sfenoid kemiğin ala minörü, küçük kanadı görülmektedir. Dış duvarına baktığımız zaman ise zigomatik kemik ve yine sfenoid kemiğin ala majörü arkadaşlar oluşturmaktadır. Alt duvarını ise paries inferior'unu ise zigomatik kemik, maxilla ve iç tarafta da palatin kemik, os palatinum oluşturacak. Ve iç duvarda ise arkadaşlar arkadan öne doğru sıralandırdığımız zaman sfenoid kemik, etmoid kemik, lakrimal kemik ve maksillayı görüyoruz arkadaşlar. Tekrar edelim. Sfenoid kemik, etmoid kemik, lakrimal kemik ve maksillayı görebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde maksilla. Evet, orbitanın yapısından da bahsettikten sonra aşağı tarafta zigomatik kemiği görüyoruz. Hemen yan tarafında maksillayı görüyoruz arkadaşlar. Ve burun boşluğuna açılan bir boşluk var. Burada apertura piriformis olarak isimlendirilir. Apertura piriformis yukarıda os nasale, yan taraflarda maxilla yapmaktadır. Ve uç tarafındaki çıkıntıya ise arkadaşlar spina nasalis anterior ismi verilir. Yan taraflarda concha nasalis inferior görünmektedir arkadaşlar. Yukarıdaki concha nasalis medius ve superior etmoid kemiğe ait yapılardır. Evet, aşağı tarafta baktığımız zaman arkadaşlar maxilla'da foramen infraorbitale denilen delikleri görüyoruz. Buradan van infraorbitalis dediğimiz ven, arter ve nervus infraorbitalis geçmektedir. Bunlar nereden gelecek? Orbitanın içerisine tekrar döndüğümüz zaman görülen bazı delikler var bakın. Burada arka tarafta bakın şuradaki gördüğümüz, biraz daha yaklaştıralım. Şuradaki gördüğümüz açıklık fissura orbitalis superior arkadaşlar. Fissura orbitalis superior, sfenoid kemiğin ala minörü ve ala majörü arasında bulunan bir yarıktır. Buradan da 3. 4. ve 6. kraniyal sinirlerle beraber 5. kraniyal sinirin birinci dalı olan nervus ophthalmicus'un dalları geçecek ve vena ophthalmica superior geçecek arkadaşlar. Aşağı tarafta gördüğümüz yarık ise fissura orbitalis inferior. Fissura orbitalis inferior arkadaşlar. Buradan da Vena ophthalmica inferior geçecek. Aynı zamanda arteria maxillaris ve nervus maxillaris'in dalları geçecek. Daha sonra buradan nervus maxillaris'e ait bir dal burada sulcus infraorbitalis içerisine girecek ve burada bir kanal var arkadaşlar. Canalis infraorbitalis içerisinden girdikten sonra bakın burada foramen infraorbitale'den dışarıya çıkacak ve nervus infraorbitalis adını alacak. Evet, yine orbitanın arka duvarında canalis opticus'ları görüyoruz. Canalis opticus içerisinden ne geçecekti? Nervus opticus ve arteria ophthalmica geçmektedir arkadaşlar. Evet, ön tarafa doğru aşağıya doğru devam ettiğimiz zaman neleri görüyoruz? Aşağı tarafta bakın burada arcus alveolaris superior'u görüyoruz. Arcus alveolaris superior'u maxilla oluşturmaktadır. Ve burada dişlerin oturduğu ve çıkıntı yaptığı şuradaki kısımlar ise juga alveolaria olarak isimlendirilmektedir. Evet. Norma anterior'dan baktığımız zaman görülen yapılar bu şekilde arkadaşlar. Şimdi norma lateralis'e geçelim. Norma lateralis'te gördüğümüz önemli yapılar nelerdir? Bakın burada arcus zygomaticus'u görüyoruz. Arcus zygomaticus'u temporal kemiğin processus zygomaticus'u ile zigomatik kemikteki processus zygomaticus processus temporalis kısımları bakın şu şekilde birleşecek ve arcus zygomaticus'u oluşturacak. Arcus zygomaticus üzerinde tuberculum articulare'yi görüyoruz. Tuberculum articulare'nin arka kısmında ise bir boşluk var. Burası arkadaşlar caput mandibula'nın oturduğu fossa mandibularis. Bakın burası fossa mandibularis, çene ekleminin olduğu kısım arkadaşlar. Yan taraftan şu şekilde yine gösterelim. Bakın burada arcus zygomaticus, burada tuberculum articulare, fossa mandibularis ve arkadaşlar burada da meatus acousticus externus'u görüyoruz. Dış kulak yolunun dışarıya açıldığı kısım porus acousticus externus olarak da isimlendirilir. Buradaki deliği kanal, içeride devam eden kanal ise meatus acousticus externus'tur. Burada yine bir çıkıntımız görüyoruz. Processus mastoideus arkadaşlar ve yan taraftan yine görülebilen processus styloideus'u görmekteyiz. Evet, yine zigomatik kemiği görebiliyoruz. Temporal kemik, parietal kemik, frontal kemik ve sfenoid kemiğin ala majörü görülmektedir yan taraftan da. Arkadan arkadaşlar zaten oksipital kemiği görmekteyiz ve burada yine suturalar görülmektedir. Sutura lambdoidea görüyoruz arkadaşlar. En çıkıntılı noktası oksipital kemikte.
Burası protuberantia occipitalis externa'yı görüyoruz. Protuberantia occipitalis externa. Protuberantia occipitalis externa'dan arkadaşlar bakın yanlara doğru devam eden çizgiler var. Linea nuchalis superior olarak isimlendirilir. Bunun üstünde de tam görülmüyor ama linea nuchalis suprema, aşağısında ise linea nuchalis inferior görülüyor. Ve şurada bir kristamız var, çıkıntı. Crista occipitalis externa'yı görebiliyoruz arkadaşlar.